Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıyametin şeyini deneyeceğim. Bugün kıyametin şeyini deneyeceğim. İlk önce bir vs atalım, sonra arkadaşlar ne yapalım söyleyeyim mi? Savaş yapalım. Evet. Karşınızda kıyamet. Evet arkadaşlar, kıyamet güçlü kartlarını aslında. Kıyamet nerede? Evet. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oh, fena bu karakter. La o yanlış kullandım. Kimsin lan adam, kimsin? Gel hadi benim de kalkanım. Gel. Oy oy kafamı. Aa, ben senden daha iyiyim. Üstlerimi kullanayım da. Lan. Ya abi ya, ilk dakikada. Ya biliyorum bu adamı ya arkadaşlar ya. Ya bir şey görüyorum. Ya arkadaşlar ilk başta kaybettim. Hile yapıyor abi bu. Onu göstereceğim. Ben adamı da tanıyorum. Böyle adam var şöyle. Evet. Arkadaşlar size sürpriz bir video daha çıkacak. Size öyle bir sürpriz kartlarımı göstereceğim ki inanamayacaksınız. Evet. Devam diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar çıkış diyelim. Az önceki savaşta. Sonra arkadaşlar bir video bir daha çekmeyeceğim. Bakalım bakalım. Allah arkadaşlar ya. Evet. Ben böyle şeylerden nefret ederim. Thanos'tayım şu an arkadaşlar. Thanos'u çok yenmek zor. Gelecek. Şunu bir oynayalım. Hadi şunu bir oynayalım. Hadi şunu. Arkadaşlar. Evet, tablo değil. Tabii ki de. Hadi. Kartlarımız geliyorlar.
Ya zor mu ya? Tamam, hadi bir maç yapalım. Ya oğlum zorsa bir şey Enes kardeşim. Onu zor söyleyeyim. Evet. Ya oğlum nesine zor la? Bu ne la? Oğlum şu adamı bir vuruşta öldürürüm. Göstereceğim ama kimmiş benim sadıkçı. Arkadaş bundan yetenekli. Ya abi ya, etkilenme şeyi yok. Durun arkadaşlar, geliyorum, şunu etkinleştireyim, savaşa döneceğiz. Hadi şunu etkinleştir, hadi hadi hadi. Nerede lan? Ha tamam. Etkinleştir. Hadi la. Ya abi dur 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 dur. Hadi yedi. Bir on boş ver ya. Ne alakası? Maçımıza dönelim. Maç başlayalı kaldı ya arkadaşlar. Bir saat. Bununla uğraşacağım bir de. Hadi ben yenelim ha. Ha bunu yenelim. Kimmiş oğlum bu? Oğlum Namo diye birisi mi? Nemo, Nemo. Nemo diye bir şey. Nemo yok. Allah Allah. Fatih Alfa. Şammalı pantolon valla. Allah. Oğlum ne yapıyorsun? Allah. Oğlum ne yapıyorsun? Yaptım. Allah. Kalpte kalama çıktı. Allah. Da da dit, da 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 dit. Hadi ya, yeni videom yüklensin. Evet, bir maç daha yapalım. Son bir maç yapalım arkadaşlar. Tamam mı? Videomuzu burada bitirelim. Son videomuza geçelim. Onunla bitirelim. Ve ha, bir daha video çekeceğim. Kenk sus. Ya oğlum ya Kenk. Kek ağzına sıçan ben. Kimse bu. Evet, güneşleneyim. Yes. Aktif edildi. Oğlum sen kimsin lan? Hadi sıkıyorsa dur. Hadi sıkıyorsa dur. Hadi sıkıyorsa dur. Kimmiş lan bu? Hadi göstereyim. Hadi kimmiş lan bu?
Ha seçilmiş ve ha tamam. Tamam. Allah Allah. Abi. Arkadaşlar biraz kıyamet Thanos'a benzemiyor mu? Evet. Yeminle bir şey olmaz. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer maceramız, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğer videomuzu çekip tüm videoları yollayacağım. Şarjı ne kadar azmış lan. Evet. Hadi bakalım. Dur arkadaşlar. Bir saniye. Yok lan, 7 saniye. Şurası herhalde. Neyse budur herhalde. Evet. Tamam. Yok edelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz.